Yiğit harmanları, yığınaklar, Kurulmuş çetin dağlarında vatanların. Dize getirilmiş haydutlar, hayınlar, amana gelmiş, yetim hakkı sorulmuş, hesap görülmüş. Demdir bu, demdir. Derya dibinde yangınlar, kan kesmiş ovalar üstünde Mayıs. Uçmuş, bir kuş tüyü hafifliğinde, çelik kadavrası koruganların. Ölünmüş, canım, ölünmüş, murad alınmış. Gel gelelim beter, bize kısmetmiş. Ölüm, böyle altı okka koymaz adama. Susmak ve beklemek müthiş. Genciz, namlu gibi ve çatal yürek, barışa, bayrama hasret, uykulara, derin, kaygısız, rahat. 32 dişimizle gülmeye, doyasıya sevişmeye, yemeye. Kaç yol ağlamaklı olmuşum geceleri. Asıl bizim aramızda güzeldir hasret ve asıl biz biliriz kederi. İçim bir suskunsa tekin mi ola? O malta bıçağı kınsız, uyanık ve genç bir mısradır filinta endam. Neden? Neden alnındaki yıkkınlık, bakışlarındaki öldüren bu? Kaç yol ağlamaklı oluyorum geceleri. Nasıl da almış aklımı, sürmüş, filiz vermiş içimde sevdan. Dost, düşman söz eder kendi kavlince. Kınanmak, yiğit başına. Bu ne ayıp ne de yasak. Öylece bir gerçek kendi halinde. Belki yaşamama sebep. Evet, Ağlamaklı oluyorum, demdir bu. Hani kurşun sıksan geçmez geceden. Anlatamam, nasıl ıssız, karanlık ve zehir, zıkkım cigara. Gene bir cehennem var yastığımda. Gel artık.